Şimdi tabii öncelikle asgari ücrette müthiş bir e, alım gücünde gelir kaybı var. Öncelikle bu gelir kaybı e, telafi edilip ondan sonra asgari ücret konuşulmalı. Öncelikle onu söyleyelim. Türkiye'de e, TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon yıl sonunda e, maalesef gerçekçi değil. Sadece memur ve emekli zamlarına asgari ücret zammı az yansısın diye e, TÜİK maalesef bir operasyonla e, enflasyon düşük açıkladı. Bu çalışanların cebinden para çalmakla eşdeğer. E, Türkiye maalesef bakanın açıkladığı gibi bir Türkiye değil. Bakan diyor ki yönetmeliğe göre asgari ücret bir kez zam yapılacak. Aslında yönetmelik öyle demiyor. iki bin dörtte çıkan yönetmelik asgari ücret en geç iki yılda bir olmak üzere belirlenir diyor. Yani yılda üç kez de dört kez de belirleyebilirsiniz. E, ki burada örnekleri var. doksan sekiz, doksan sekizde üç kez, iki binde üç kez, iki bin sekizde iki kez, iki bin on birde iki kez, iki bin on üçte iki kez, iki bin on beşte iki kez, iki bin yirmi ikide iki kez ve iki bin yirmi üçte iki kez e, asgari ücret belirlenmiş. Bu dünyada Avrupa'nın en yüksek enflasyona, dünyanın en yüksek beşinci enflasyonuna sahip bir ülkede asgari ücreti bir kez açıklamak, bir kez değerlendirmek <clears throat> doğru olmaz. Bunu söylemek istiyoruz. Asgari ücretle e, yaşamı hakikaten zor durumda. <clears throat> Ayrıca asgari ücret Türkiye'de olağan ücret olmuş durumda. E, maalesef yüzde ellinin üzerinde e, çalışanın ücreti asgari ücret seviyesinde. Bir de e, geçtiğimiz yılla karşılaştırıldığında aslında asgari ücretlerin borcuna baktığımız zaman çok farklı bir tablo ortaya çıkıyor. Kişi başına e, kart borcu asgari ücretin tam iki buçuk katı olmuş durumda. iki bin e, geçtiğimiz yıl asgari ücretin sekiz bin beş yüz lira olduğu dönemde kişi başına düşen bireysel kredi kartı borcu on dört bin üç yüz yetmiş yedi T L, yani asgari ücretten beş bin sekiz yüz yetmiş bir T L fazla iken bu dönem maalesef e, Eylül ayında kişi başına düşen e, kart borcu yirmi yedi bin dört yüz elli beş lira olmuş. Yani on altı bin üzerine çıkmış durumda. E, asgari ücretin iki buçuk katı kadar e, borcu var insanların. Bunu değerlendirmesi lazım. Asgari ücret maalesef açlık sınırının altında. E, bu enflasyon ortamında geç, açıklanmayan enflasyon ortamında ENAG'ın e, İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı rakamlara göre bir asgari ücret belirlenmelidir. E, asgari ücret gerçekçi olmalıdır. Çünkü asgari ücret e, olağan ücret olmuş durumda Türkiye'de. Ayrıca bir de emeklilerin dur-, durumunu gündeme getirmek lazım. yedi bin beş yüz T L ile bir emeklinin geçinmesi mümkün değil. yedi bin beş yüz T L sadaka bile değil. Maalesef e, hükümet emeklileri oyalayarak seçimden önce vaat ettiler, yapmadılar. Seçimden önce söylediler emeklilerin hayat şartlarını düzelteceğiz diye. Ama maalesef yeni bir seçim geliyor, hala düzelebilmiş değil. Bununla ilgili de çalışmalarımızı sürdürüyoruz biz. Burada e, iktidar iki yüzlü bir politika izliyor.
dört yüzün üzerinde geminin İsrail'e sevkiyat yaptığı söyleniyor. Hatta askerlerin giymiş olduğu içliğin bile Türkiye'den gittiği söyleniyor. Bir taraftan Kudüs, Kudüs kırmızı çizgimizdir. Ümmet kardeşliğinden söz ediyor. Orada ölen çocukların üzerinden siyaset yapıyor, iç siyaset yapıyor. Diğer taraftan da maalesef İsrail'e gemiler gidiyor, içlikler gidiyor, çelik gönderildiği söyleniyor. İki yüzlü bir politika. Orada ölen çocukların üzerinden burada maalesef e, iç siyaseti alet ederek o çocukların kanı üzerinden siyaset yapmaya çalışan bir siyaset anlayışı var. Netanyahu'ya, İsrail'e e, ey diye efeleniyor ama maalesef Orta Doğu'da itibarsızlaşan bir Türkiye'nin de bir yapacak bir gücü yok, yapacak bir şey yok. İslam devletlerinden birbiri olan durumu belli. Daha geçtiğimiz yıllarda Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail Anlaşması'na meydan okuyan Türkiye şu anda etkisiz bir politika izliyor. Tabi burada e, bu insanların öldüğü bir dönemde bile TOKİ'yi söylemek, inşaatı söylemek, parayı söylemek, rantı söylemek vicdansızlıktır, ikiyüzlüktür. iki bin on dokuz seçimlerinde Cumhur İttifakı elli bir ilde işbirliği yaptı. otuz büyük şehirde e, Cumhur İttifakı beraber seçime girdi. E, onu hemen ifade edelim. E, demek ki herhalde ya unuttu ya bilinçli bir şey söylüyor Sayın Erdoğan. E, iki bin on dokuzda işbirliği yaptı Cumhur İttifakı. Türkiye'nin otuz büyük şehri olmak üzere elli bir ilde işbirliği yaptı. Herhalde unuttu. Sanıyorum Cumhuriyet Halk Partisi onun psikolojisini bozdu. Hafızasını bozdu. Çünkü hala aday bulamayan bir Erdoğan var. Hep Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylerdi Erdoğan. Derdi ki adayınız nerede? Adayınız nerede? Şimdi İstanbul'da adayları yok, Ankara'da adayları yok, İzmir'de yok, Adana'da yok, Mersin'de yok. Birçok büyük şehirde adayları yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetmiş olduğu büyük şehirlerde adayları yok. Ama Sayın Erdoğan aday arayışına girmesin, biz ona yardımcı oluruz. İstanbul'u çok iyi yöneten Ekrem İmamoğlu var, ona oy verebilir gönül rahatlığıyla. Ankara'da Ankara'yı çok iyi yöneten Mansur Yavaş var, ona da gönül rahatlığıyla oy verebilir. Sinop'ta da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı tercihle, doğru bir tercihle Sinop Belediye Başkanımıza da oy verebilir. Aday arayışına girmesine gerek yok. Hafızasını kontrol etsin. iki bin on dokuzda ne dediğini hatırlayamayan Sayın Erdoğan'a da Sinop'tan sesleniyoruz. Hep alıştığımız şey, hep alıştığımız şey bir gün siyah diyor, bir gün beyaz diyor. Hem dış politikada hem iç politikada bunları görmek mümkün. Ama hangi ittifakla girerlerse girsinler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanda kuracağı demokrasi ittifakıyla Türkiye rahat bir nefes alacak. Türkiye bu tek adam zulmünün, tek adam rejiminin yaşamış olduğu bu baskıcı ortamda Yerel yönetimlerle Türkiye bir rahat nefes alması için Demokrasi İttifakı'nı en geniş biçimde kuracağımızda Sayın Erdoğan ve kamuoyu bilsin. Gazze'de savaş sürerken, çocuklar ölürken iktidara yakın, A K P'ye yakın şirketler İsrail'e gemiler dolusu malzeme taşımaya devam ediyor. İsim listeleri yayınlanıyor. İktidarda tıs çıkmıyor. İki yüzlü bir politika izliyor. Bir taraftan Gazze'de ölen çocuklar için ağlarken diğer taraftan İsrail'in silahlarına mermi gönderiyor. Askerlerine eşya gönderiyor. İsrail'e sevkiyat tüm hızıyla devam ediyor ve bu sevkiyatı yapanların tamamı da A K P'nin ya ortağı ya büyütmüş olduğu iş adamı, hatta iktidarın içerisinde Cumhurbaşkanı'nın evlatlarında olduğu sevkiyatlarla ilgili iddialar var. Bu konuda tızı çıkmıyor. Açıklama yapmaya A K P'yi davet ediyoruz. Lütfen biraz samimi olun. Bu yaşanan zulme karşı biraz samimi olun. Bir tarafta hiç gözden kaçırmadıkları para, diğer tarafta ölen Filistinli çocuklar. Onu da Türkiye'nin vicdanına havale ediyoruz.